Koş Bekir koş. Devam. Emredersiniz komutanım.
Görevde o acı baldan tatlı olacak Bekir.
Görevde acı baldan tatlı olacak Bekir.
Okusana.
Öyle deme.
Gözlerin dolacak. Dişlerin sızlayacak. Ama seni o karanlık yere ulaştıracağım.
Söylesene ya.
Ama o karanlık yere sadece kendiniz için gidemezsiniz.
Kendiniz için gidemezsiniz. Bekir Özbey.
Bekir Özbey.
30 saniye içinde burada olmazsan arkadaşın Oğuz'u da elerim.
30 saniye içinde burada olmazsa arkadaşın Oğuz'u da elerim. Bu akşam bavulunu toplar.
Bu akşam bavulunu toplar. Mezhebiniz, ırkınız, dinlediğiniz müzik, sevdiğiniz yemek zerre kadar önemli değil.
Sevdiğiniz yemek zerre kadar önemli değil. Önemli olan iki şey arkadaşlar. Vatan.
Bu ne oğlum?
Acı. Ama güzel. Salon sıcacık ve kimse yok. Isınacağız. Antrenmana başlayacağız.
I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so I can't let you go? Want you in my life. Your arms are my castle, your heart is my sky. They wipe away Tears that I cry. The good and the bad times, we've been through them all. You make me rise when I fall. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly.
Sol Al nefesi. Bırak.
Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side.
Al nefes, bırak. Al nefesi. Bravo.
Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static.
Son iki.
And every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so I can't let you go. Want you in my life.
Güzel.
Bak. Aferin sana. Haydi bir tane daha. Bak. Bravo sana. Son bir tane daha. Bak.
Daha uzun.
Bak.
İyi kurul. Nefesini iyi al. Yeri iyice it. Al nefes. 1001, 1002, 1001, 1002, 1001, 1002. Bravo. Yandı.
Antrenman nasıl gidiyor?
Çok kötü.
<laughs> Niye?
Her yerim sızlıyor.
Sakatlık var değil mi?
Kalf sakatlandı galiba. Bir de dün squat yaptığım için bugün squat'ta
Dün 270 kilo squat'ı failledik ama nasıl bir failleme, değil mi?
ne diyordu? Spotter fail'i diyelim ona biz.
<laughs> Onu buraya koyalım. <laughs> Elleme ya, kalkıyor. <laughs>
Al şunu!
Gel lan sen de be ya!
Bana mı diyor?
Sana diyor.
Neresi geldi ya?
Geldi abi. İşte dünkü squat çok hırpaladı bizi. Diz olsun, dirsek olsun, kasıklar olsun.
Aynen.
Adduktorlar olsun. Özellikle adduktorlarım çok acıyordu bugün.
Yarışmaya da bir hafta kaldı.
Ya bunlar büyük ihtimalle öyle büyük bir sakatlıklar değil. Bir iki gün dinlenmeyle geçecek şeyler. Hatta hafif antrenmanla bile geçer. Gidince bir ağrı kesici kullanırım. Normalde kullanmam ama yarışma zamanı bence şart.
Evet arkadaşlar, burada sesim çok anlaşılmamış. O yüzden burayı seslendireceğim. Bu antrenmanda PR'ın önce %80'i ile sonra da %75'i ile pause tekrarlar yaptık. Bunun amacı da liflerimizi arttırmaktı.
Tom Platz diyor ki Tom Reis.
Tom Brace.
Aynen. Tom Platz.
Evet.
Squat Monster amına koyayım. %5'e diyor. Ulaşmak diyor çok zordur diyor. Ama diyor işin diyor büyüsü diyor, gizemi diyor burada yatıyor diyor. O diyor %5'e diyor ulaşanların sayısı çok azdır diyor. O yüzden bir tekrar daha, bir tekrar daha. Bittiğin yerde aslında içeride bir 10 tekrar daha var. 7 mi oldu? Aslında 6-7 tane daha var. Hala %20 değil. %5'e ulaşamadım. İşte bu.
Arkadaşlar açıdan öyle gözüküyor. Oğlum hani onu arkaya yatmadan bilecek kadar hem 144 santim göğüs çevrem var hem IQ'm var. Açıdan öyle duruyor. 144 santim göğüs çevrem var. Geriye yattı. Geriye yatmasam bile geriye yatık gibi duruyorum. Açı
Biz ısıtırız sizi.
Bekir, tekrar koşmak istiyorsun herhalde.
Yok komutanım, sadece ısınmak istiyorum.
Vatan sevgisi ısıtır seni Bekir.
Sizler bir yıldırımsınız çömezler. Bir heyelansınız. Bir girdapsınız. Denizin en dibi de, toprağın en derini de, göğe en yakın olduğunuz yerde eviniz. Korkacaksınız. Korku iyidir. Korku sizi hayatta tutar.
Kolay değil, kolay değil, kolay değil.
Ama yüksekten değil. Çünkü kartallar yüksekten korkmaz.
Kaldı bir şey nasıl gelmiş kaşın arası. Birdenbire donup.
Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Sendeki bu özgüven hayranım amına koyayım.
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerine bakıp da her şeyi anlatsalar.
Caddede bağırıyor.
Bitti.
Onların hepsini sikeyim, bunu ben yapamazdım.
Bitti. Video bitti.
Görüşürüz.
Video bitti. Görüşürüz.